Hepinize merhaba, ben Başkan otuz beş. Öncelikle hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, bu yayınımızda biliyorsunuz hepinizin de yakinen takip ettiği gibi Rusya Ukrayna'yı vurdu. Bunun piyasalara etkisi nasıl olabilir? Bu videomuz içerisinde sizlerle birlikte bunu burada değerlendirmeye çalışacağız. Evet, biraz arkadaşlarımız da toplansınlar, hem de canlı yayınımıza daha fazla arkadaşımızın iştirak etmesi sağlanabilir bu yönde. Doları sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Dolardaki hareket yukarı yönlü, e, teknik grafik üzerinde belirlediğimiz bölge yukarı yönlü kırıldı. E, ve bu bölgeyle birlikte dolar T L kurunda hangi seviyeleri bizler izleyebiliriz? Bu video içerisinde gene sizlerle birlikte buna değineceğiz. Gümüşü inceleyeceğiz. E, gram altını, gram gümüşü, Euro T L'yi, e, Sterlin T L ve Bitcoin'i bu video içerisinde sizlerle birlikte değineceğiz. Öncelikle sizlerle birlikte e, videomuza geçmeden önce Rusya-Ukrayna savaşında son gelişmelerle ilgili biraz konuşalım. Ondan sonra da teknik analiz yöntemiyle e, doların, altının ve gümüşün hangi seviyelere kadar gelebileceğiyle ilgili e, bu videomuzda teknik analizlerimize geçelim. Evet sevgili dostlarım, hepinizin basından da takip ettiği gibi bugün dünya basını Rusya'nın Ukrayna'ya, özellikle Donetsk ve Luhansk'ın e, bağımsızlığını isteyen iki tane ülkeye müdahalesini konuşuyor. Bu müdahaleyle birlikte İngiltere'den çok sert, Avrupa Birliği'nden çok sert, e, A B D tarafından da çok sert arka arkaya arkadaşlar yaptırım, Rusya için yaptırım kararları açıklanmaya başladı. Şimdi bunlar ilerleyen dönemlerde e, Rusya'nın buradaki işgalci tutumunu sürdürmesi durumunda daha da ağırlaşacağı benziyor. Fakat Rusya'nın da buradan geri, geri adım atmayacağı, e, Putin'in nasıl karakterde bir lider olduğu da tüm dünya tarafından bilinmekte sevgili dostlarım. O yüzden e, piyasalarda özellikle dolar T L kurunda uzun zamandır tutulmak istenen bölge bugün itibariyle yukarı yönlü kırılmış durumda. Bizlerin de böyle grafik üzerinde takip ettiğimiz özellikle şuradaki on üç elli ve on üç altmış seviyesindeki bölge bugün aşılarak e, bizlerin de zaten uzun zamandır on üç yetmiş bir ve on üç doksan seviyelerine dikkat çekiyorduk ve dolar T L kurunda bugün bu on üç doksan seviyesine doğru yukarı yönlü ataklar izledik. Dünya piyasalarında haberler arka arkaya geldikçe e, Rusya tarafından da gelecek açıklamalarla birlikte bu gergin bekleyiş tırmanır ise arkadaşlar, bundan daha fazla bir şekilde tırmanır ise, Rusya bu tutumu, tutumuna devam eder ise E, tüm dünyada zaten biliyorsunuz petrol fiyatları yüz doların üzerinde tutunmaya çalışıyor. E, bu yüz doları da aşıp petrol fiyatlarıyla birlikte tüm dünya geneli üzerinde e, bir enerji krizi tekrardan yaşanabilir. Bu enerji krizlerinin gelmesi demek zaten dünya genelinde arkadaşlar tekrardan bir enflasyonist baskının doğabileceğini sinyallerini maalesef ki bizlere verecektir. Bu durumlardan en fazla gelişmekte olan ülkeler maalesef ki zarar veriyor. Zarar görüyorlar çünkü e, ülkelerinde petrol ve doğalgaza bağımlılık fazla olduğundan dolayı, enerjiye bağımlılık fazla olduğundan dolayı maalesef ki gelişmekte olan kur paraları e, bu tür olaylardan daha fazla etkileneceği de benzemekte. Dolar T L kurunda bugün itibariyle e, on üç doksan seviyesi e, Rusya-Ukrayna gerilimiyle birlikte maalesef ki e, bir e, yukarı yönlü zorlama durumuna geçti. Teknik olarak da e, buradaki üçgen içerisindeki bizim takip ettiğimiz kırılım dolar T L'de on üç doksan üzerine atar ve kalıcı bir seviye olarak burada yerleşmeye başlar ise sevgili dostlarım, işte o zaman bizler e, dolar T L kurunda beklediğimiz on altı seksen hedefine doğru daha hızlı bir şekilde e, ilerleriz. E, buradaki hedefimiz de zaten on iki yetmiş altına inmedikçe dolar T L kurunda hala devam etmekte. Bu grafiği de zaten uzun zamandır sizlerle birlikte takip ediyoruz. Yer yer on üç altmış on üç yetmiş üzerleri, üzerinde e, ufak ufak müdahaleler, bir piyasa müdahaleleri her ne kadar da kabul edilmese de on üç doksan civarında bu müdahaleler bugün itibariyle de yine gelmeye başladı. Buradan izliyoruz zaten. Buradan bir miktarda kar satışları gelse de dolar T L kurunun artık bundan sonraki zamanda on üç elli altına çekilemediği müddetçe yukarıdaki on üç doksan seviyesinin kısa zamanda e, yukarı yönlü kırılacağını düşünmekteyim. Gönül ister ki e, buradaki hareketlerin sert bir şekilde yukarı yönlü gerçekleşmemesi yönünde. Fakat on üç doksan seviyesini bekleyen çok sayıda bir alıcı topluluğunun olduğunu da biliyorum. Bu alıcı topluluğu da on üç doksan seviyesi kırılmasıyla birlikte e, veya bir takım robotların e, bu seviyelerdeki alımları tetiklemesiyle birlikte buradaki hareket hızlı bir şekilde de on altı liralar civarına kadar bir anda hızlı bir şekilde gerçekleşebilir. O yüzden çok dikkatli olunması gereken, dolar yatırımcılarının özellikle dikkatle piyasa tarafını takip etmesi gerekli olan günlerden geçiyoruz sevgili dostlarım. Benim hala dolar T L kurundaki on altı seksen liralara gidecek hedefimde devam etmekte. Altın tarafına baktığımız zaman altının ons tarafında bin dokuz yüz dolar, evet bin dokuz yüz dolar bugün itibariyle yukarı yönlü e, denenmeye başlandı. Buradaki Altının onsunda sürekliliğini koruyabilir ise sevgili dostlarım, bu da biliyorsunuz Ukrayna-Rusya arasındaki gerginlik, bunun savaş durumuna dönüşmesi durumunda buradaki güçlü direncin yukarı yönlü kırılabileceğiyle ilgili videolarımızı sürekli paylaştık ve bugün itibariyle de bu bin dokuz yüz dolar üzerinde kalıcı olmaya çalışan bir altının onsu sizlerle birlikte izlemeye deva-, devam ediyoruz. Bu arada İngiltere e, Başkanından da açıklamalar geldi. Özellikle Boris Johnson'ın beş Rus, Rus bankası üzerine yaptırım koyma kararını açıkladı arkadaşlar. Ayrıca Avrupa Birliği de finansal piyasalara e, Rusya'nın erişimini kısıtlayıcı kararlar vereceğini açıklamış oldu. E, Rusya'ya yaptırımlar Avrupa Birliği tarafından, İngiltere tarafından, Fransa tarafından, Avrupa Birliği ve A B D tarafından yağmur gibi açıklanmaya devam ediyor. Rusya bildiğiniz üzere e, dolarlarını bu olaydan önce satmaya başlamıştı. Belki de Rusya'nın planları içerisinde bu olaylar vardı. E, ve büyük bir oranının da e, dolar ve gümüş tarafına, Merkez Bankası'nın paralarını da dolar ve gümüş tarafına e, yatırım yapmıştı sevgili dostlarım. Demek ki böyle bir olay daha öncelerden planlanmış bir olaydı. E, ve NATO'ya geçmesini istemediği e, Ukrayna'yı da e, Donetsk ve Luhansk'ın e, bağımsızlıklarını tanıyaraktan bu bölgelere yaptığı müdahaleyle bir nebze de olsa önünü kesme çalışmalarına başlamış gözükmekte Rusya. A B D tarafından henüz e, sert denilebilecek bir açıklama gelmiş değil. Gelen açıklamalar e, yumuşak tonlu yaptırımlar. Avrupa Birliği'nden gelen açıklamalara da baktığımızda şu an için e, sertliğini arttırmış bir açıklamalar yok. Fakat bu ilerleyen günlerde Rusya'nın burada kalıcı olmaya devam etmesi durumunda e, bu sertliklerin daha da fazla arttırılacağı yönündeki düşüncelerim altının ons tarafında bir boğa piyasasını başlatabileceği ve altının onsunu iki bin altmış dolar seviyesine doğru yukarı yönlü seyredecek bir yükseliş içerisine sokabileceğini düşünmekteyim. Gram altın tarafına hemen bakalım. Gram altın tarafında son gelişmeler. Evet, gram altında da e, zaten sizlerle birlikte izliyorduk. sekiz yüz on bir seviyesinin yukarıya yönlü kırılmasıyla birlikte buradaki oluşumun kırıldığı ve yukarı yönlü gram altındaki atakların ilk etapta sekiz yüz otuz beş ve sekiz yüz elli T L civarına doğru gram altını yukarıya yönlü çekeceği yönündeki düşüncelerimiz vardı. O da gene gram altın ve ons bazlı ve dolar bazlı ikisinin birden e, bu konuda etkin olacağı hareketler başlataraktan ilk etapta ilk hedef bölgesi olarak da sekiz yüz seksen T L civarına doğru gidecek bir gram altını sizlerle birlikte izleyeceğiz diye videolarımızda sık sık iletmiştik sevgili dostlarım. E, bunu zaten izleyen arkadaşlarımız e, bileceklerdir. Bu arada yayınımıza bir beğeni atarsak arkadaşlar yayınımızın daha fazla arkadaşımıza ulaşmasına vesile oluruz. Yayınımızı şu an dışarıdan seyreden arkadaşlarımızın da e, kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Yayınımız bu aralar e, herhalde YouTube algoritmalarından kaynaklı bazı sorunlardan dolayı e, bazı izleyicilerimize ulaşmamakta. E, o yüzden bizi izleyen arkadaşların özellikle abone ol tarafında gelen bildirim zil sesinden tümünü seçmelerini rica ediyorum sevgili dostlarım. Çünkü e, tümü, tümü butonunu seçmezseniz anlık yaptığımız yayınlar size ulaşmayacaktır. O yüzden e, burada açmanız gerekli. Gram altında da ana hedef bölgemiz olan sekiz yüz seksen T L civarına doğru yukarı yönlü hareketler beklentilerimiz dahilinde ilerlemekte sevgili dostlarım. Evet, Euro T L, hemen Euro T L tarafına bakalım. Euro T L'de de bizler için on beş seksen civarı önemli dedik ve burada da on beş seksen civarına doğru Euro'da bir yukarı yönlü atakların gelebileceği yönüyle ilgili beklentilerimiz hala geçerliliğini korumakta. on beş seksen üzerine e, Euro'nun kuvvetli buradaki direnci kırmasıyla birlikte e, burada Euro tarafında da sevgili dostlarım ben ilk etapta on altı seksen civarına doğru gidecek bir Euro T L sizlerle birlikte izleyeceğimizi düşünmekteyim. Maalesef ki bu gergin durumlar enerji krizlerinin patlamasına sebebiyet verecek olmasından kaynaklı olaraktan e, gelişmekte olan ülkeleri çok fazla bir şekilde etkileyeceğinden dolayı e, Euro olsun, sterlin olsun, dolar tarafında olsun bu hareketlerin yukarıya yönlü daha hızlı ulaşmasına sebebiyet verecektir. on sekiz seksen bugün itibariyle sterlin tarafında denendi. Fakat e, bu on sekiz seksen üzerinde bir tutu, e, tutulum henüz gerçekleşemedi. E, fakat e, buradaki Rusya-Ukrayna üzerindeki hareketler buradaki on sekiz seksen seviyesinin de sterlin tarafında yukarı yönlü e, kırılacağı iz, izlenimini bende sağlamakta. Ve bunun da kırılmasıyla birlikte burada da sterlin tarafında da bizler sizlerle birlikte ilk etapta arkadaşlar yirmi T L civarına doğru giden bir sterlin T L kuru inceleyeceği, e, izleyeceğimizi düşünmekteyim. Sterlin T L'de de yön yukarı maalesef ki gözükmekte ilerleyen günlerde. Gümüş tarafına geçelim. Gümüş bekleyen arkadaşlarımız var. Gümüşte sizlerle birlikte beklediğimiz yirmi dört seviyesi bugün itibariyle kırılmış durumda. Evet, buradaki bir yirmi dört e, dolar pardon arkadaşlar yirmi dört dolar e, seviyesi üzerinde bugün ve yarın iki günlük bir kapanış görmemiz takdirde arkadaşlar bizler sizlerle birlikte ilk etapta yirmi altı dolar seviyesine doğru giden bir gümüş ons izlemeye devam edeceğiz ve ayrıca burada yirmi dört dolar üzerinde kalışlar gümüşte bir boğa piyasasının başlangıcı olabilir. O yüzden e, gümüşün ons tarafında olan arkadaşlar e, gümüş ve altın tarafındaki hareketliliğe dikkat etsinler. Bir anda sert hareketlerle karşı karşıya kalabilirler. Ellerindeki malları kaptırmasınlar şeklindeki uyarımızı da yapalım hemen kendilerine. Gram gümüş tarafına baktığımız zaman gram gümüşte on elli bizler için e, kısadaki ilk hedef bölgemizdi ve bu bölge yukarı yönlü kırıldı. Artık bizler için bir destek yukarıda on bir T L civarına doğru hareketlerin devam edeceği ve burada da gümüş gram <clears throat> takip eden arkadaşlarımız için on bir seksen bölgesinde e, bir ana hedef bölgesi yapmış gümüş gram sizlerle birlikte izlemeye devam edeceğiz sevgili dostlarım. Gümüşün gramındaki arkadaşlar, e, gram altındaki arkadaşlar dikkatli bir şekilde pozisyonlarını korusun. Piyasada çok yanlış analiz yapan kişiler var. E, bu kişilere de çok dikkat edin diyorum. E, birçoğunuza ürünlerinizi sattırdılar. E, oldukça düşük maliyetten aşağı seviyeler gelecek şeklinde ve bunu yapan çok ünlü kişiler, devamlı televizyonlara ve basına çıkan kişiler, aman diyeyim dikkat edin. Bazı kırılımlar olmadığı müddetçe özellikle elinizdeki varlıklara, enstrümanlara sahip çıkın. Ee, yoksa yukarılardan mali, maliyetlenmiş olan çok arkadaşımız var. Ee, e, büyük zararlar görebilirler bu piyasada. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Evet, Bitcoin tarafına hemen geçelim. Bitcoin'de bizler için otuz yedi bin dolar hala e, kırılmış değil. O yüzden otuz yedi bin dolar bir dip bölge olarak gördüğümüz alan diyorduk. E, bu otuz yedi bin doları bugün itibariyle gene baktığımızda buraya yaklaşma ve buradan tekrardan bir tepki alımları gelmiş durumda. E, kırk altı bin dolar seviyelerinde bir sat tavsiyemiz, yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla Bitcoin tarafında zaten vardı. O yüzden arkadaşlar e, burada satamayıp otuz yedi bin dolar seviyesini e, şu an itibariyle Bitcoin'de izliyoruz, takip ediyoruz. Satmadıysanız bu otuz yedi bin doları izleyin derim ben. Çünkü e, benim için buralarda bir dip oluşumu hala devam ediyor. Dip oluşumları biraz uzun sürebilir. E, ta ki otuz yedi bin dolar kırılmadıkça Bitcoin'de hala yukarı yönlü kırk altı bin dolar seviyesi sizlerin takibinde kalması gereken bir seviye. Biraz zaman gerektirecek bir seviye olabilir. O yüzden otuz yedi bin dolar şimdilik önemli takip etmeniz gereken bir seviye. Burada da gene bir boğa başlayabilmesi için e, bu da sürekli takip etmeniz gereken biliyorsunuz kırk altı bin dolar. Bugün itibariyle kırk altı bin dolar. Bu kırk altı bin dolar seviyesi kırılır ise işte o zaman Bitcoin'de bir boğa piyasası başlayabilir diyebiliriz. Şu an için e, böyle bir durum maalesef ki gözükmemekte sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlarım, piyasalara genel bir bakış yaptık sizlerle birlikte. Evet, bu arada Suat hoş geldin. Biden açıklama yapacak demiş saat yirmi ikide. Bakalım dinleyelim. Adamları dinleyip yatırım yapılmaz demiş Seren. Evet, Erol Arslan. Seren vurdu diyor başkan diyor. Bunu anlayamadım. Soruyu anlayamadım. Evet. Başka kanalımızda kimler var? He, Rusya mı vurdu? Evet, Hasan Bey beni Rusya vurdu demek istemiş herhalde. Evet. Ahmet. Arkadaşlar alsat yapmıyorsanız ne almayı düşünüyorsunuz demiş. Al yat sonra izlemeye başla demiş. <laughs> Evet. Rusya benim kümese füze attı demiş. İki tavuk bir horozum gitti demiş. Selamet Kösterelli. Evet, Zekeriya yorum yazmış. Bu arada Sözler Mobilya yorumu yazmış. Harun Polat, Osman Aktaş, bir fikrim var. Tahsin Özer. Evet sevgili dostlarım, fazla videomuzu da uzatmayalım. Fazla uzatınca da konularımız çok sıkıcı oluyor. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Son durum olarak e, kurlara, dövizlere ve altın tarafına baktığımız zaman e, bizleri e, maalesef ki e, bu olaylar dinmediği sürece daha zor günler e, bekliyor olacak gibi gözükmekte. Riayetli olun, e, sabırlı olmanızda fayda var diyerekten hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.